Bir tilki adamın en sevdiği kedisini öldürdü. Adam bir sosisin etrafına dinamit bağladı ve onu kedinin öldüğü yere koydu. Bütün gece uyumadı. Tilki göründü ve dinamiti sessizce ısırdı. Yüzüncü doğum gününde yaşlı adam pencereden tırmanıp ilk otobüse bir bilet aldı. Acil tuvalet ihtiyacı olan bir suçlu yaşlı adamdan valizini tutmasını rica etti. Ardından tuvalete girdi. Tam o sırada yaşlı adamın otobüsü hareket etmek üzereydi. Valizle birlikte binmekten başka çaresi kalmadı. Suçlu dışarı çıktığında yaşlı adamın ve valizin ortadan kaybolduğunu görünce deliye döndü. Yaşlı adam yolda indi. Terk edilmiş bir tren istasyonunun yanından geçti. Bir çalışan onun kaybolduğunu düşünerek yukarı gelip bir şeyler yemesini teklif etti. Yaşlı adam tuvalete gittiğinde suçlu arka kapıdan onu takip etti ve çalışanı valizi vermesi için tehdit etti. Yaşlı adam bir ses duydu. Bir tahta çekiç buldu. Bayıltmak için suçlunun kafasını arkadan vurdu ve onu soğuk odaya sürükledi. Valizi açtılar. İçi nakit parayla doluydu. Ne yapacaklarını bilemediler ve sürekli içki içtiler. Soğuk odadaki suçluyu hatırladıklarında adam zaten katı bir blok halinde donmuştu. Valizi ve donmuş suçluyu alarak raylar boyunca kaçtılar. Yolda tren aniden durdu. Suçlu düştü. Onu tahta bir kutuya sakladılar ve yollarına devam ettiler. Ardından bir eve geldiler. Bir kadın onlara kalma izni verdi. Ambarda bir fil keşfettiler. Yaşlı adam bu filden çok hoşlandı ve sırtına bindi. Ama bir katil onu izliyordu. Para bir çete liderine aitti ve parayı geri almak için katili göndermişti. Katil yaşlı adamı yakaladı ve valizi teslim etmeye zorladı. Yaşlı adam valizi verdi. Ancak katil yanlışlıkla fil dışkısına bastı. Kaydı ve kazara ateş etti. Silah sesi fili korkuttu ve fil katilin üzerine ağır bir şekilde oturdu. Onu çekmeye çalıştılar ama başarılı olamadılar.